Yaşamı anlamak istiyor muyuz arkadaşlar? Canlı Yaşa çalışmalarında anlattığım gibi, kitabımda da söylemiş olduğum gibi yaşamı anlamak demek esasında bütün önyargılarla kurtulmak diye konuşuyoruz ya. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Bütün önyargılardan kurtularak nasıl yaşamı anlayacaksınız? Veyahut da kendinizi nasıl anlayacaksınız? Görerek, dokunarak, bakarak, duyarak, koklayarak bir şeyleri algılayabiliriz. Ama anlayabilir miyiz acaba? Anlamak için ne gerekir? Ya da ne olmaması gerekir? Anlamak için bir şeyi öncelikli olaraktan saf, temiz bakıyor olmanız lazım. Sanki ilk defa keşfediyormuş gibi, ilk defa algılıyormuş gibi. Peki bizimki öyle mi oluyor? Biz yaşantı içerisinde tecrübelerimizle, bilgilerimizle, birikimlerimizle birçok şeyi buraya almış vaziyetteyiz. Şu anda bana baktığınızda bile beni tanıdığınızı düşünüyorsunuz. İki tane video seyrettik, belki bir eğitime katıldınız ya da bir kitabımı okuduğunuz için. Ama gerçekten öyle mi acaba? Veyahut da diyorsunuz ki ben biliyorum bunu. Peki nereden biliyorsunuz? Bir şeyi anlayabilmemiz için önce biliyoruz kelimesinden kurtulmamız lazım. Yani zihninizden bir fikir geldiğinde, bir şeye baktığında, dokunduğunda, gördüğünde o fikir anladığınız anlamına gelmiyor. O konuyu geçmişten gelen bir bilgiyle bildiğinizi düşündüğünüzü ortaya çıkarıyor. Bildiğinizi, düşündüğünüzü ortaya çıkarıyor. Ama bildiğiniz geçmişle ilgili bir şey. Demek ki geçmişten bir şey biliyorsunuz. Ama şimdi, şu anda olanı anlamanız imkansız değil. Demek ki benim bir şeyi fark etmem gerekiyor ki şimdi şu anda kendimi, yaşamı anlayabilmeliyim. Etrafımdaki insanları anlayabilmeliyim. Ya da işinizi anlayabilmek istiyorsanız bir süreliğine geçmişteki bilgiden özgürleşmeye ihtiyacınız var. Ancak o zaman şimdi şu anda olanı anlayabiliriz. Ne yapacaksınız o zaman? Bir şeye baktınız. Şu anda bana bakıyorsunuz değil mi? Harika. Aklınıza ne geliyor? Fikirler gelmeye başlıyor. Hemen bir nefes alın. Beyin bir sessizleşir orada. Ve yeniden bakın. Ve yeniden baktığınızda ne olacak? Beyin geçmişteki bilgiden özgür biçimde, sessizlikten gelen bir bakışla baktığında olanı olduğu haliyle keşfetmeye çalışacak. Bakın işte o anda yepyeni, farklı bir şeyi keşfetmeye, görmeye başlayacaksınız. Eski bilgilerden özgürleşmiş bir biçimde. O zaman anlıyorum diyebilirsiniz. Peki anladınız, keşfettiniz ve bilgi bilgiye döndü. Bitti. Artık orası geçti. Demek ki yaşamı anlamak demek o zaman nedir? Yaşamı yaşamak demek olur. Geçmişteki bilgilerden bakarak iyi ya da kötü fark etmez, anlayamazsınız. O zaman hep geçmişte yaşarsınız. Hayatı anlamak demek, canlı yaşamak demek çok basittir esasında. Sadece geçmiş bilgilerden özgürleşin, şimdi fark ettiklerinizden de özgürleşin. Sessiz, boş bir zihne sahip olduğunuzda yaşam sizin için canlanmaya başlar ve yüksek bir enerji dolmaya başlar.